Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fi muhkemi kitâbihil kerîm. Ba'de a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe lâ yazlimu mithqâle zerre. Sadakallahul azim. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, kâle Allahu Teala fi hadisihi'l kudsi, ya ibadi inni harramtu zulme ala nefsi ve cealtuhu beynekum muharrama felâ tezâlemû. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. <clears throat> Aziz kardeşlerim, zulmü, zulüm çok büyük bir vebal, çok büyük bir günah, kebair günahlardandır. Allahu Teala zulmü hiçbir zaman affetmemiştir. Yani e, kul hakkı olduğu için Allahu Teala kendi haklarından feragat eder. Namazımızda, orucumuzda, zekatımızda olan eksiklikleri affeder. Ama birisine zulmettiğimiz zaman, onun hakkını yediğimiz zaman Allahu Teala affetmiyor. Ama kendisi de hiçbir zaman kullarına zulmetmiyor. Aslında Allahu Teala için zulüm düşünülemez dahi. Allahu Teala'ya göre biz kullar, dünya kainat Allahu Teala'nın şu elimdeki kağıt gibidir. Yani ben bu kağıt bana ait, istersem kaldırırım, istersem yırtarım. Cenab-ı Hak bizi, mesela insanları en mukaddes mahluk, en mübarek e, varlıklar, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem buyuruyor Cenab-ı Hak. Bu en mükerrem kıldığı e, insanı Allahu Teala e, zulmetmiyor. Bir damla sudan yarattığı halde, kendi mahluku olduğu halde ona zulmetmiyor ve bunu اِنَّ اللّٰهَ لَا يَظْلِمُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. Zerre-i miskal olsun Allahu Teala zulmetmiyor. Başka bir ayet-i kerimede وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Allahu Teala hiç kimseye zulmetmez. Biraz evvel okuduğumuz hadis-i şerifin manasını verelim. Ya ibadi, ey kullarım, inni harramtu zulme ala nefsi. Ben zulmü kendime haram kıldım. Ve cealtuhu beynekum muharrama. Aranızda da onu haram kıldım. Fela tazalemu. Aman ha, birbirinize zulmetmeyin.
Ve bu zulmü yapanlara yakın olmayı da, onlara dayanmayı da, onlarla beraber olmayı da Cenab-ı Hak e, bizi ondan men ediyor. Buyuruyor ki وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Aman ha, sırtınızı zalimlere dayamayın. Eğer dayarsanız size cehennem azabı uğrar veya cehennem azabı size yakın olur. <clears throat> Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muaz'ı Yemen'e vali olarak gönderdiği zaman ona dedi ki İttaki da'vetel mazlum. Aman ha, mazlumun bedduasından sakın. Fe innehu leyse beyneha ve beynallahi hicab. Çünkü mazlumun duası Ya Rab dediği zaman onunla Allah arasında hiçbir perde yoktur. Onun için zulümden, zulümattan, haksızlıktan alabildiğine sakınmak lazım. <clears throat> Zulmü tarif edenler diyor ki "Az-zulmu vad'u şey'i fi gayri mevzihi." Zulüm bir şeyi yerinin dışında bir yere koymak. Allahu Teala'nın emrettiğinin tersine davranmak. Faraza Cenab-ı Hak e, buyuruyor ki وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Rabbin hükmetti ki ondan başkasına ibadet etmeyeceksin. Anneye, anneye ve babaya ihsan derecesinde muamele edeceksin. Allahu Teala'nın hakkından sonra ana baba hakkı geliyor. Buna göre anneye, babaya sevgi, saygı, hürmet, hizmet, her türlü itaatı yapmak lazım. Devamında zaten diyor İmma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma ev kilahuma fela tekul lehuma uf. Şayet bunlardan biri veya her ikisi yanında ihtiyar, ihtiyarlığa ererlerse onlara öf bile demeyin buyuruyor. E biz eğer annemize öf bile demememiz gerekirken vurmak, dövmek, kapı dışarı etmek, paralarını gasp etmek, almak elbette ki büyük bir zulümdür ve bu zulüm cezasız kalmayacaktır. Bu dünyada bazen verilmeyebilir ama ahirette mutlaka verilecektir. Ki birçok zulümlerin e, dünyada cezasının verildiğini görüyoruz. Evet, bu ayet-i kerimeyi de okuyalım. Küçük bir hikayeyle, yani bu işi anlatan başına gelmiş bir hadiseyle bitirelim.
Buyuruyor: وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Zannetmeyin ki Allahu Teala gafillerin yapa geldiği zulümlerden habersizdir, gafildir haşa. فَاِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ ف۪يهِ الْأَبْصَارِ. O onları böyle gözlerin Cenab-ı Hak ne karar verecek diye gözlerin fal taşı aç, gibi açıldığı bir zamanda e, onlara ne yapacaktır? Onları o zamana tehir edecektir. Fakat cezasız kesinlikle kalmayacaktır. E, Kalyubi En-Nevadir isimli kitabında böyle bir hikayeden bahsediyor. Kâle ba'duhum ra'aytu raculen maktu'al yedi minel ketif. Bir adam gördüm, kolu böyle tam e, omuzundan kesilmiş. Ve huve yunadi men ra'ani fela yadlimenne ahada. Kim beni görürse aman ha kimseye zulmetmesin. <clears throat> Adam, onu diyen adamlardan birisi demiş ki ya sen hayırdır, ne olmuş? Diyor sorma, çok büyük bir zulüm yaptım. Beni gören zulmetmesin diyorum. E nedir? Hadise nedir? Diyor ki ben zalimlerle beraber çalışıyordum. Yani bugünkü tabirle mafya grubuyla beraberdim. Mafya olduğumuz için ne emrediyorlarsa gidiyoruz, yapıyoruz. <clears throat> Ve dolayısıyla bu onlara, onların emriyle yaptığımız zulümlerle beraber bazen bizim de elimizden geldiğinde zulmediyorduk. İşte e, bir gün balıkçıların yanından geçerken baktım bir balıkçı çok güzel bir balık avlamış. Canım çekti. Dedim ki sen o, bu balığı bana verir misin? Dedi ki hayır. Ben bunları avlıyorum ki akşama doğru satayım, çoluk çocuğuma nafakalarını götüreyim. Diyor vurdum bir tane kafasına, yere indi. Ben de balığı aldım, yola koyuldum. Diyor eve giderken tabii balığın tutulacak bir yeri var, o da ağzı. Elimi ağzına taktım, gidiyorum. <clears throat> Diyor yolda baktım ki o balık sanki benim elimi ısırdı. Normalde ölü bir balık. Nasıl oldu? Böyle elimin ısırıldığını duydum. Bir müddet sonra baktım ki sancımaya başladı. Eve gidinceye kadar yolda bile sancı çektim. Eve var var balığı attım, elime baktım şişmeye başlamış. Akşam olduğu için doktor falan da bulamayacağımdan o geceyi sancı ile beraber sabah ettim. Sabah olur olmaz doktora gittim. Ona elimi gösterdim. Dedi ki bu senin elin kangren olmuş. Eğer baş parmağı tabii ısırmış. Eğer bu baş parmağını kesmezsek bütün elin gider.
Baktım başka çare yok. Başkası gideceğine bari bu gitsin. Kalktım baş parmağımı kestim. Eve döndüm fakat sancı durmuyor. Ertesi gün gene gittim. Dedim ki vallahi kestiniz ama hala elimde sancı var. Diyor kontrol etti bir daha diyorum demek ki önüne alamamışız. Senin bütün eline sirayet etmiş. Bilekten kesmemiz lazım. Yoksa bu vücuduna gider. Diyor artık mecbur oldum onu da kestim. Kestikten sonra tekrar sancı devam etti. Doktora dedim ki vallahi benim şey sancı durmadı. Kontrol etti dedi vallahi önünü alamamışız. Bu sefer dirsekten almalıyız. Sonra omuzdan almalıyız derken omuzum da gitti. Fakat sancı da bitmiyor. En nihayet birisi beni gördü dedi hayırdır ne olmuş sana? Hadiseyi anlattım. Dedi ki ya sen bu ellerini, baş parmağını, elini, efendim dirseğini keseceğine o sana zulm, senin zulmettiğin adama gitseydin, yalvarsaydın, parasını vereydin, seni helal etseydi bu iş bitecekti orada. Diyor sen yapmamışsın, gene geç kalmamışsın, bütün bedenin gideceğine şimdi git oraya. Diyor kalktım, aradım, taradım, bu balıkçıyı nerede bulurum diye buldum. Evini buldum, eline kapandım, ayağına kapandım, ondan helallik istedim. Hayırdır ya ben kimsin, neyin nesisin? Diyor ben senden o balık, balığı alan e, kişiyim. Diyor ben sen bana beddua ettin mi? Diyor vallahi ettim. Çoluk çocuğumun rızkını benden aldın. Hem de zorla. Dedim ki ya Rabbi senin gücün kuvvetin var. Bu adam da benim e, bu bana zulmettiğinin karşılığını bana göster. İşte diyor ben böyle demiştim. Fakat sana hakkımı helal ettim. Hiçbir e, senden davacı değilim. Allah-u Teala seni de affetsin. Bundan sonra sana sıhhat afiyet versin diye ondan netice aldım. Ondan sonra durdu. Demek ki zulmetmenin hiçbir zaman karşılığı boş değildir. Bu dünyada verilir, bu dünyada verilmezse ahirette mutlaka verilecektir. Bunların her birisi birer zulümdür. Cenab-ı Hak cümlemizi zulümden muhafaza eylesin ve bizi onunla muhasebe etmesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.